Goedemiddag.
Mikrofon Senin Amsterdam.
Mikrofon Senin Amsterdam.
İbrahim Görmez. 1939 doğumlu, 83 yaşındayım. 58 senedir Amsterdam'da yaşıyorum. Çeşitli işler yaptım. Şu anda emekliyim. Emekliliğimi sürdürüyorum.
Adım Suna Doygun. Aksaray'da doğdum. Fransa'da büyüdüm. Hollanda'ya gelin geldim. Yaşım 54. Şu an restoranda aşçılık yapıyorum.
Adım Abdullah Akın Altay. Alkmaar doğumluyum. 49 yaşındayım. Amsterdam'da yaşıyorum. Mali ve vergi uzmanıyım.
Buraya nasıl, nereden geldiniz?
1964 yılında Mart ayında resmi yollardan Hollanda'ya geldim. Bir otomobil fabrikasına işçi olarak geldim. Sadece iş hayatı olarak değil, cemiyet hayatı olarak da çok geniş bir yaşamım oldu. Mesela Suudi Arabistan Kralı'nın davetlisi olarak Suudi Arabistan'a gittim, hac yaptım. Saddam Hüseyin'in davetlisi olarak Bağdat'a 3 yıl arka arkaya İran-Irak Harbi'nin durdurulması için delege olarak katıldım. Hollanda'da Diyanet Vakfı'nın kuruluşunda öncülük ettim. Devlet müsaadesiyle Hollanda'da İslam Radyo Televizyon Yayın Kurumu'nun kurulmasına öncülük ettim ve oranın genel müdürlüğünü yaptım ve oradan emekli oldum.
Babam Fransa'da çalışıyordu. Bizi Fransa'ya getirdi ailecek. Fransa'da büyüdüm. Fransa'da okul okudum. Ondan sonra 18 yaşımda evlenip Hollanda'ya geldim. 19 yaşında işe başladım. Fransızca biliyorum. Biraz İngilizce biliyorum. 14 sene bir temizlik firmasında çalıştım. 10 senedir de aşçılık yapıyorum. Eğitimi de aldım. 4 tane çocuğum var. Hem çalışıp hem de çocuklarımı büyüttüm.
Alkmaar şehrinde doğdum. 49 yaşındayım. Annem ve babam Ermenek, Toroslardan bir köyde. Oradan Hollanda'ya gelmişler. Babam derdi, evladım biz bir Anadolu köyünden çıktık. Allah bizi bir dereye bırakmadı, bir havuza bırakmadı, göle bırakmadı, denize bırakmadı, okyanusa düştük. Yani yokluk içinden varlığa geldik. Ben 2,5 yaşındayken annem ve babam hem beraber çalışalım, hızlı şekilde dönüş yapalım diye babaannemin yanına bırakmışlar. Ermenek Üzümlü Köyü. Bizler de buradayız. 49 yıldır.
Çalışma şartları açısından dün ve bugünü karşılaştırır mısınız?
Babam her zaman şunu söylerdi. Evladım derdi, biz 4 tane Hans'ın yaptığını 2 tane Hasan yapardık. Yani ağır iş yapardık. Ve dolayısıyla birinci nesilde işte belli bir yıldan sonra artık vücut yıpranmıştır. Hepsi bir şekilde engelli veya hasta olmuştur. Ama şu anda öyle yok. Yani öyle bir olay yoktur. Ağır iş vardır, hafif iş vardır. Ona göre de herkes karşılığını alıyordur diye düşünüyorum.
Ben Türkleri havaalanından alıp konfeksiyonda tercümanlıklarını yapıyordum ve onlara yapılan haksızlığı gördüğümde isyan ediyordum. Buradaki işçiler maalesef sadece ve sadece kötü işlerde çalışıyordu. Yani benim çok arkadaşım asbest şeyinden kanser olaraktan öldü, inşaatlarda çalışan arkadaşlarım. Benim bir avantam Hollandalı'dan evli olup Hollandacayı çok çabuk öğrenmem. Daha evvelden İngilizce bildiğimden dolayı da yardımı oldu. Ve Hollandacayı öğrendiğim için kendimi müdafaa edebildim. Yani burada derler ya bizde ağlamayan bebeğe mama verilmez diye. Burada hak verilmez, hak alınır burada. Ben ömrüm boyunca bir tek gün dahi işsiz kalmadım. Hiçbir zaman için işten de çıkarılmadım. Her seferinde daha fazla maaş bularak kendim ayrıldım işten.
Ailelerimiz bayağı zorluk çekti ama bizler çekmedik. Neden? Çünkü burada okuluna gittik, buranın kültürünü daha iyi öğrendik. Mesela ben Fransa'dan Hollanda'ya geldiğimde 2 sene okuluna gittim. Yabancı dilim olduğu için hiç zorluk çekmedim. Ama yeni ilk gelenler için bayağı zor yani.
Sizce Türkler eskisine göre daha kolay iş bulabiliyor mu?
Babamlar olsun, annemler olsun geldikleri zaman ne kadar olsa dil bilmiyorlar, bir iş bilmiyorlar. Ama şimdiki uşak önce okuyor, ondan sonra işe atılıyor. O yüzden ikinci kuşaktan, birinci kuşaktan daha çok kolay.
Türkler girişimcidir. 96 yılında 13 bin küçük veya büyük girişimcimiz vardı. Şu anda bunların sayısı 25 bin civarında. Hollanda ekonomisine katkımız gayri safi milli hasılatın %2'si. Takriben 100-150 bin civarında insana istihdam sağlıyoruz. Bu ciddi rakamlardır. Ve artık köşedeki market veya kasap Hasan'dan daha fazla 1000'in üzerinde, 2000'in üzerinde istihdam sağlayan kurumlarımız vardır.